Gidebildiği kadar dolar kuru yukarı gidecek. Böylece ne olacak? Türkiye'deki mallar ucuzlayacak. İşte yurt dışından herkes gelip Türkiye'den varlık satın alacak, Türkiye'den mal satın alacak. Hani bazı metriklerde doların alım gücü olmasa Amerika bizden kötü. Yani 13-14'te doların tutulmasının iyice önümüzdeki aylarda zorlaşması demek. Şimdi şöyle, mevcut idarenin bir planı vardı. 2021 sonbaharında.
Hı hı.
İlk önce plan şuydu. Türkiye'de kura müdahale etmeyeceğiz. Kur gidebildiği kadar dolar kuru yukarı gidecek. Böylece ne olacak? Türkiye'deki mallar ucuzlayacak. İşte yurt dışından herkes gelip Türkiye'den varlık satın alacak, Türkiye'den mal satın alacak. Bizim ihracatımızda patlama olacak. Türkiye'ye döviz yağacak. Böylece dolar da normal seyrine girecek. Hatta bunu desteklemek için faizleri de indiriyorlardı. Yani bütün dünya faiz arttırırken işte Amerika Birleşik Devletleri faiz arttıracak diye bütün dünya faiz arttırırken bizimkiler ne yapıyorlardı? Faiz indiriyorlardı. Bu söylediğim senaryoyu desteklemek için, yani Türk lirası daha da yukarı gitsin ki ihracat ucuz olsun ve Türkiye'de kimse işsiz kalmasın, işletmeler batmasın. Özellikle de bu inşaatçılar dediğimiz ve malum 5 firma özellikle batmasın ve bu şekilde bir plan vardı. Bir kere bu plan şeyde darbe aldı. Dolar kontrolden çıkıp böyle 18'lere falan vurunca birinci darbeyi yedi. Orada kur korumalı mevduat diye 1970'lerde uygulanan bir sistemi getirerek sürpriz bir şekilde adeta şapkadan tavşan çıkartarak burada bir frenleme mekanizması yapıldı. Yani işte örtülü faiz artışı yapıldı aslında burada bir nebzede, bir anlamda da. Şimdi şöyle bir durum vardı. İkinci planın, bu bozulan birinci planın yerine ikinci bir plan konulmuştu. Doların bu kadar yükselmesine izin veremeyeceğiz. Her şey kontrolden çıkıyor. Öyleyse ne yapalım? Kur korumalı mevduatla doları kontrol edelim. Belli bir seviyede tutalım ki bu iyi bir şey. Yani bu 13-14 bandında durması doların en azından alışverişin devam etmesini sağlıyor. Evet, bu güzel. Ama planın birinci kısmından vazgeçmiş olduk. Yani Türkiye ihracat yapacak, çok fazla yurt dışına mal satacak. Hatırlarsanız başında şeydi, işte Edirne sınırından bize geliyorlardı, Doğu sınırından bize geliyorlardı. Akın akın insanlar geliyorlardı, mal satın alıyorlardı. O birden bıçak gibi kesildi. Şimdi ikinci aşamada şuna karar verdi idare bu sefer.
Evet, ihracatla bir şey yapamayacağız çünkü kurun daha da fazla yukarı gitmesine izin veremiyoruz. 13-14'te sabitleyelim. Oradan yani bu kadar ucuzlukla ne kadar geliyorsa o gelsin. Biz yazın turizmle, geçmiş yıllarda zaten orası işte salgın nedeniyle darbe yedi. Bu sene salgın da ortadan kalkıyor. İşte omikron nedeniyle bütün ülkeler önlemleri kaldırıyorlar. Turizmden 40-50 milyar dolar gelir elde ederiz. Böylece doların düşmesini sağlarız ve ekonomide rahatlama sağlarız. Plan buydu ikinci aşamada. Fakat ne oldu? Bu Ukrayna meselesi planın bu tarafını da yok etti şimdi. Çünkü Ukrayna'dan bize ciddi manada turist geliyordu. Rusya'dan ciddi manada turist geliyordu. Şimdi bunların hepsi bir boşluğa düştü. Yani burada Putin daha da ileri adım atarsa, yani bu iki bağımsızlığını ilan eden bölgenin biliyorsunuz 3'te 2'si aslında Ukrayna'nın kontrolü altında. Oralardan çıkın demeye getirirse Putin, Ukrayna'da çıkmayacağına göre orada bir işte askeri çatışma başlarsa, işte tam bir işgale dönüşürse zaten hepten turizm konusunu bu 40-50 milyar doların en az bir 10 ila 20 milyar dolarını unutmak zorunda kalıyoruz. Bu durumda da ne oluyor? Doların tutulabilmesi, yani bu 13-14 bandında bile tutulabilmesi için elimizde başka hiçbir şey kalmıyor açıkçası. Bir de şuradan bu plan ikinci aşamasında bile darbe yiyor Ukrayna meselesi yüzünden. İşte Rusya'nın uluslararası finans sisteminden bağlantısının kesilmesi konuşuluyor. Bu olduğu zaman şu olacaktır. Rusya petrol satamayacaktır. En büyük petrol satıcılarından bir tanesi. Petrol zaten 100 dolara doğru gidiyordu. Şimdi 110 dolar, 120 dolar söz konusu olduğu zaman Türkiye'nin en büyük harcama kalemlerinden bir tanesi enerji, doğalgaz. Petrol ve doğalgaz fiyatlarının artması demek bizim bu planın bir darbe daha yemesi demek. Yani 13-14'te doların tutulmasının iyice önümüzdeki aylarda zorlaşması demek ki hükümet 13,5, 13.6'larda falan dolara müdahale ediyordu ve aşağı doğru çekiyordu. Çok 80'lere falan gitmesine izin vermiyordu. Farkındaysanız 80, 85 hatta 90'lar falan bile görüldü.
Hı hı. Eyvallah.
Önümüzdeki aylar için bu pek sevimli gözükmüyor. Bir de şu var, dış ticaret açığımız Ocak ayında patlama yaptı. Bu artan dolar ve petrol ve doğalgaz fiyatları yüzünden.
Geçtiğimiz sene yanılmıyorsam 3 milyar dolardı bir aylık dış ticaret açığı. Yani yurt dışına sattığımız mallarla aldığımız malların farkı. 3 milyar dolar daha fazla mal satın almıştık ve 2021 Ocak ayında açığımız 3 milyar dolardı. Ama bu sene ne oldu? Fazla vermemiz gerekirken, yani acil bir şekilde, hem de böyle 500 milyon dolar, 1 milyar dolar bizi kesmez, böyle 2-3 milyar dolar fazla vermemiz gerekirken 10 milyar dolar açık verdik Ocak'ta. İşte bunlar hepsi önümüzdeki aylar için hiç olumlu bir tablo ne yazık ki ortaya koymuyor. Dolar 13-14'te tutulamayabilir. Bu Ukrayna hadisesi bu şekilde devam ederse, turizm sezonunda bu mücadele devam ederse ki yani ben başka bir yayında, bilmiyorum belki de sizinle yaptığımız yayında %51 <laughs> demiştim Rusya'nın bu Ukrayna'ya tam bir saldırı yapması, yani Kiev dahil, işte Odessa dahil belki işgale başlaması ihtimalini. Ve Putin buna hazırlanmış görünüyor. O meşhur yaptığı konuşma, o bütün işte Sovyetler Birliği'nin dağılmasından itibaren her şeyi ele alan konuşma biraz bunu ortaya koydu. Bir de Amerika sanki zaten onun oraya girmesini istiyor gibi bir hareket içinde. Yani o Rusya oraya girsin, Ukrayna Suriye gibi olsun, orada bir gerilla mücadelesi devam etsin, sürekli orada bir savaş olsun. Belki Ukrayna'ya silah satacaklar. Rusya'nın orada yıpranmasını istiyorlar. Suriye'de nasıl harcama yaptıysa orada da harcama yapmasını istiyorlar muhtemelen. Böyle bir durum var ve
Valla Ukrayna'ya satacakları silahları hesaplıyorlarsa vay Amerika vay <chuckles> haline yani durumu var biraz ama.
Amerika hakikaten hesaplamak durumunda ama Bahar Hanım. Yani şimdi bu şeyin ikinci kısmında onu anlatacaktım.
Hocam
Şimdi bu bahsettiklerim hep yakın sorunlar.
Tabii.
Asıl bizim hem kurtuluşumuz hem de asıl başımızdaki bela aslında bu Amerika, Avrupa, Japonya dediğimiz bu gelişmiş olarak nitelediğimiz yerlerde olan hadiseler. İnanın Amerika'nın Ukrayna'ya satacağı silaha da ihtiyacı var. Yeni bir Ukrayna'da mesela yeni bir savaşa da Amerika'nın girmesi çok zor. Neden? İkinci Irak Savaşı yanılmıyorsam 3 trilyon dolara mal oldu. Afganistan Savaşı keza öyle 2-3 trilyon dolara mal oldu. Bu ne demek? 6 trilyon dolar. Amerika'nın bir savaş daha yapıp böyle birkaç trilyon dolar daha harcayacak bir ekonomisi yok Bahar Hanım. Yani Amerikan ekonomisi bugün içindeki bu doların dünya parası olması özelliğini çıkartın. Bazı faktörlerde bizim ekonomiden bile kötü. Yani Türkiye'nin devlet borcunun mesela bir yıllık gelirine oranı %30'larda, %40'larda falan da en son baktığımda Amerika'nınki %110.
Yani bazı metriklerde doların alım gücü olmasa Amerika bizden kötü. Dış ticareti açık, bütçesi açık, her şey kötü. Yani böyle ekstra bir 2-3 trilyon dolar daha harcama yaparsa ne olur? Enflasyon yüzde bugün 7,5 resmi rakamlarda, sokaktaki enflasyon %15-20, sokaktaki enflasyon Amerika'da %40 olur bir savaş daha yaparsa. O açıdan
Ukrayna o parayı nereden bulacak ki Amerika'ya vereceği silah almak için?
yani o açıdan Amerika'nın kazanacağı her dolara da ihtiyacı var yurt dışından. Yeni bir savaşa girmesi de pek mümkün değil. Rusya Başkanı Putin de bunları çok iyi biliyor. Bildiği için zaten bu kadar rahat hareket ediyor Ukrayna'da. O açıdan yani olayın tırmanma ihtimali de hiç az değil.
Ha, Ukrayna o parayı nereden verebilir ki? Ben onu
Onu söylemek istiyorum.
Peki Ukrayna'nın silah alacak bütçesi var mı ki? Öyle bir parası var mı ki?
Ya o bir şey tabii yani şöyle söyleyelim. Her türlü bir şekilde o ticaretler ayarlanıyor. Yani orada yeter ki bir savaş çıksın. <chuckles> Amerikalılar onun bir yolunu bulurlar. Ukraynalılar da bir yolunu bulurlar. Önemli olan şey şu bizim için. Bu mücadelenin yani bu Ukrayna işinin soğumaması, aksine daha da yükselmesi ihtimali yüksek görünüyor şu anda. Tabii ki hiçbir şeye kesin diyemeyiz ya da geleceği bildiğimizi iddia edemeyiz. Böyle bir şey yok ama yani bazı arkadaşlar iddia ediyorlar biz her şeyi biliyoruz falan diye. Ama öyle bir durum yok. Ama burada ihtimallerden bahsedecek olursak Rusya'nın elinde, Putin'in elinde gayet stratejik olarak iyi bir konumlanma var ve bunu tırmandırmak karşılığında da yaptırımlar falan diyorlar. Yaptırımlar için zaten Rusya yıllardır hazırlanıyor. Yani döviz rezervlerini kat kat arttırdı. Döviz rezervleri içindeki doları boşalttı. Yerine altın, gümüş koydu. Hatta Bitcoin madenciliği için şimdi kanun çıkartıyor vesaire. Yani Rusya bunların hepsine hazırlandı.
Bir de 2014'te, siz de demiştiniz, yediği darbeden dolayı biliyorsunuz yaptırımlardan dolayı da artık akıllandı ve o zaman petrolde yaşadığı sıkıntıyı şimdi yaşaması çok zor gözüküyor ama bana öyle geliyor ki Rusya, sanki şöyle bir böyle bir şey demedi de hâleti ruhiyesi, ya, benim sizi işgal etmeme gerek bile yok.
Kesinlikle.
Ya, o kadar batıksınız ki nasıl olsa kucağıma düşersiniz bir şeyi var. <chuckles>
Evet öyle yani. Aslında Rusya'nın istediği orada eskisi gibi kendisine bağlı, tıpkı Beyaz Rusya'da olduğu gibi bir hükümet kurmak. Yani orayı işgal etmek değil, dediğiniz doğru. Ama zaten orada güçlü bir Rus yanlısı muhalefet de vardı.
Fakat o insanları hapse attı Ukrayna'nın mevcut yönetimi. İşte onların TV kanalları vardı, onları kapattı falan. Zaten ondan sonra olaylar bu noktaya geldi. Yani siz benim oradaki adamlarımı hapse atıyorsanız, işte televizyon kanallarını kapatıyorsanız ben de o zaman gelirim tanklarla sizi yola getiririm noktasına geldi iş.
Doğru.
Şunu söylemek istiyorum. Şimdi evet, tablo bu. O zaman ne yapacağız? Yani hep şey değiliz. Bizim yöntemimiz şey değil. Yani muhteşem bir ekonomik felaket geliyor, aman kaçın falan değil. Yani ben işte geçen programda da bahsetmiştik. İşte 2013 yılında bu kitabı yazmış olan kişiyim ve burada ne diyor?
Zaten nereye kaçalım?
Büyük kriz müthiş fırsat diyor. Yani ben hep olayın fırsat tarafını da anlattım. Yani fırsat nedir ya da bu ortamda ne yapılabilir? Bir kere 2022 yılı için çok böyle para kazanmaya çalışmamak, aksine eldekini korumaya çalışmak ile geçirilecek bir dönem olmalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Burada özellikle de Amerikan Merkez Bankası'nı takip edeceğiz. Şimdi normalde ilk programda da bahsettiğimiz gibi çok fazla basılan doların alternatifi olan araçlar, işte altın, gümüş, Bitcoin ve işte teknoloji kısmından da bahsedeceğim birazdan ve Bitcoin gibi önemli işte projesi sağlam olan kripto varlıklar, yani blockchain projeleri. Normalde yatırım stratejimiz bu olmalı. Yani bu kitapta bahsettiğim gibi, yani 2013'ten beri ve gelecek büyük felakete hazırlık için de bu olmalı.